Evet, herkese merhaba. Bugün size Assassin's Creed Valhalla'da nasıl sınırsız para kazanılır onu göstereceğim. Yalnız bu sadece bu page'e özel olabilir. Yani bunu şu an iz, izli, e, ki tarihten çok ileride izliyorsanız size işe yaramayabilir bu. İlk önce London'a gidiyorsunuz ve tam Mitras Tapınağı'nın sağ alt çaprazına gidiyorsunuz. Burada böyle surlar var. Ve altında bir tane saman var ve bunun altında uyuyan dilenciler var ve hepsi uyuyor. İlk başta bunları uyandırmanız gerekiyor. Sizde e, uyumuyor da olabilir. Genelde gece çalışıyorlar galiba. Uyandırmak için ilk önce meditasyon yapıyoruz. Ha bakın uyandı. Şimdi bu adama beş para veriyoruz, sikke veriyoruz.
Your generosity is legendary.
Uyandıktan sonra.
We'd like you to have this, please.
Why, thank you.
Thank you diyor. Kar beş sikke karşılığında şu ürünü alıyoruz.
Thank you, friend.
Sonra kartalı açıyorsunuz. Yani pardon, kuzgunu açıyorsunuz.
Have a look, Sunin.
Kapatıyorsunuz. Tekrar veriyorsunuz.
Your generosity.
Tekrar açıyorsunuz. Tekrar kapatıyorsunuz.
Why,
Böyle bu şekilde bütün paranızı buna verebilirsiniz.
Your generosity.
Şimdi beş veriyorsunuz, kırk alıyorsunuz.
why, thank you. Thank you, friend.
beş veriyorsunuz, kırk alıyorsunuz. Böylece para kasmış oluyorsunuz.
Your generosity.
Biraz uğraştırıcı ama kullanışlı bir şey.
Be my eyes, Sunin.
Daha sonra bunları da en yakın şeyde satacağız.
Your generosity.
Why, cast about this land, my friend.
Your gener.
Why, survey the area, Sunin.
Bakın sürekli veriyor.
Your generosity.
Konuşmasını dinlemesini beklemeye gerek yok.
Why, thank you. Go, my eyes.
Your generosity. Your generosity.
Why, thank you. What do you see, Sunin?
Şöyle bir yapalım bir dakika kadar.
Your generosity.
Why,
Muhtemelen bu
go, Sunin.
Your gener.
bir bug ve kaldırılacaktır.
Why, Sunin, guide me.
Your generosity.
Why, thank you. What see you, old friend?
Your generosity.
Why, thank you.
Evet, şimdilik bu kadar yeter.
Your generosity is legendary.
Şimdi en yakın satıcıya gidelim. Bunları satalım ki göstereyim. Şuraya gidelim mesela. Başka dilencilere değil, sadece ona veriyorum bu arada. Şurada da satalım.
Şu an girmeden bakayım. Benim kaç param var? Benim bin yüz dokuz gümüşüm vardı. Şimdi bakacağım.
What can I tempt you with?
Sat menüsüne geldim. Bakın. Bunlar. Bu arada
Oh, good.
hızlı, hızlı satma var bende.
Just what I was looking for.
Satıyorum. bin vardı. üç bin oldu. Kısa süre içinde. Bunu demek ki böyle bir yirmi dakika falan yapsanız herhalde bir üç yüz bin falan olur. Rahat değil mi? Bu şekilde ıvır zıvırları da sattım. Bu şekilde e, pa-, sınırsız para hilesi yapabiliyorsunuz şu anda oyunda. Ama bu muhtemelen düzeltilecektir tabii. Bu page'e özeldir. Bunu oynayanlar için göstermek istedim. Bilgi amaçlı videolar çekiyorum biliyorsunuz Valhalla'da. Ee, beni izledin, teşekkür ederim. Bu arada satıcılara satarken hani böyle bir beş altı saniye bekliyoruz ya. Hani satarken bir yuvarlak dönüyor da az önce bayağı hızlı sattım hani tık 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 diye. Onu şuradan yapıyoruz, onu göstermedim. E S C'ye basıyorsunuz. Ayarlar diyorsunuz. Oynanış değil pardon. Kontrol. Toplam tutma süresine bakın yüz milisaniye indirdim. Bu bin milisaniyede. O yüzden hızlı oluyor.